Sen çık aslanım. Evvela postayı görelim, ondan sonra zarı koyuverelim.
Şu sakladığım paralardan biraz daha versene. Bugün gene talim iyi gitmedi.
Son paramız, onu kefen param diye saklıyordum.
Hadi hadi, uzatma da çabuk ver. Göreceksin, sana bunun çok fazlasını getireceğim.
Hop, o zarı kesmiştim ben.
Çek ulan elini.
Polisler geldi, seni istiyorlar.
Zaten bekliyordum.
Allah'ım, daha neler gelecek başımıza.
Bizler artık burada çürüyeceğiz. Sen öyle değilsin. Ben senin bileğine öyle altın bir bilezik takacağım ki göreceksin bak.
Altın bilezik mi?
Evet, sana zar tutmayı öğreteceğim. Zar tutmayı.
Zar tutmayı mı?
Gardiyan geliyor, gardiyan!
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Senin için müdüriyete 10 lira bıraktım. Çocuğu da hiç merak etme, hiçbir şey eksik değil.
Sana kim para veriyor?
Komşuların çamaşırlarını yıkıyorum o kadar.
Hastalığın nasıl?
Daha iyiyim, Allah kuvvet veriyor.
Ben zaten yakında çıkıyorum.
Vakit tamam.
İşte Bahriye'den de atıldım. Şimdi ne olacak? 4 yaşındaki çocuğumuz da sokakta mı kalacak?
Yusuf nerede?
İçeride yatıyor, kolu biraz yandı.
Ne?
Izgaranın üzerine düştü de.
Ne oldu senin koluna oğlum? Uf mu oldu, ha? Vah benim güzel oğlum, o benim güzel oğlum. Hadi senden bir oyun oynayalım. Hop, hoppala, hop, hop, hoppala, hop. <laughs> Hapisten çıkar çıkmaz ilk uğradığım yer Maut batakhanelerden biri. Zaferimin tecrübesini yapıyorum. Artık talimle dünyayı devirecektim.
Anne. Ay yavrum.
Ağlama Salih Bey oğlum, ağlama. Sen şöylesin böylesin ama için temizdir. Yavruna ben bakarım. Büyük annesi gibi bağrıma basar yetiştiririm onu. Allah karına rahmet eylesin. Sen git. Gideceğin yerde kendini kurtarmaya bak. Ölenle ölünmez ki.
Lübnan'daki kumarhanelerde boyuna para kazanıyordum. Hep kazanç, hep kazanç. Para yağmur gibi yağıyor, sel gibi akıyordu. Artık zengin olmuştum.
Sağ ol İbrahim.
Hamiyet teyze, Salih ağabeyden bir haber var mı? İşittiğime göre Lübnan'a gitmiş. İyi de para kazanıyormuş.
Gideli 3 ay bile olmadı, Yusuf'a 5000 lira gönderdi.
Acaba nerede buldu bu parayı? Yoksa kumarda mı kazanıyor dersin?
Bilmem.
Beş kart.
Full atsın, neyin var? İki kart.
Bir akşamki gibi atlatma. Oyundan sonra evde bekliyorum seni.
Yürü kız! Evet, bana da üç kart. Hop!
Duyduğuma göre kadın çok hastaymış, öleceğini anlayınca çocuğu bir hocaya teslim etmiş.
Adı neymiş bu hocanın?
Bir hocaymış ama adını bilmiyorum.
Hı. Neredeymiş bu hoca?
Aa, hiç bilmiyorum Salih Efendi. Bu zamana kadar hocadan hiçbir haber çıkmadı. Hocaları dolaşacaksın.
Selamün aleyküm hocam.
Aleyküm selam evlat.
Oğlumu her yerde aradım fakat bulamadım. Sizi çok sevdim, bunun için sık sık geliyorum. Hayatımı, sırlarımı da önünüze döktüm.
Göster bakayım şehadet parmağını. Allah bu parmağı birliğine işaret etsin diye yarattı, zar tutsun diye değil. Bir gün aynı parmakla bütün kazandıklarını geri verebilirsin.
Doğru söylüyorsun hocam. Oğlumu bulduğum gün bırakacağım kumarı.
İnşallah evlat, inşallah.